Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle yine harika bir set hazırladım arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın bunu. İlk aldım yazanın olacaktır. Koca koca türler koydum. Şöyle açıklamamı yapayım. Ee, sukulentleri büyük oranda bitirme kararı aldım. Ee, kendime üç dört tane belki tür ancak ayırabileceğim. Diğerlerini bitiriyorum arkadaşlar. O yüzden de böyle özel türlerimi e, set yaparak maalesef zararına e, vereceğim. Öyle söyleyeyim. Bence kaçırmayın. Gerçekten muhteşem türler. E, bu ve bundan sonraki yapacağım setler de aynı şekilde olacak arkadaşlar. E, hepsi de birbirinden güzel türlerden oluşacak. O yüzden setlerimi kaçırmayın. Takipte kalın. Bu setimin içerisinde otuz tane tür var arkadaşlar. Ee, özel türler <clears throat> sekiz yüz liradan satışta olacaklar. Şöyle tek tek ve çok çok büyük, bakın. Opalina. Sadece şurasında minik bir güneş yanığı olmuştu. Şöyle avucumdan çok daha büyük. Bu çelik olarak arkadaşlar. Çelik almıştım. Şöyle bir e, Meksikano var. Bu henüz tam açılmadı arkadaşlar. Açıldığında tam anlamıyla bir dev oluyor. O kadar büyük ki. Yani şu anda da bakın köklü. Böyle bir kendini toplamıştı bir ara. Tekrar bakın kök atmaya falan başladı. Bir sorun olmuştu galiba köklerinde. Şu anda ama kökler falan sağlıklı. Yakında böyle açılacak. Zaten dev gibi olacak bu. İkinci türüm bu. <clears throat> Ee, şimdi şöyle o kadar büyükler ki arkadaşlar, tepsiye zor sığdırdım. Şöyle bir Grenovia'm var benim. Bu bordo renkli arkadaşlar. İsmini bilmiyorum ama tamamıyla bordo oluyor. Şöyle bir iki yaprağı kırıldı ama onları alacağım. Böyle yavruları var. Ee, tekrar da nasıl göstereyim? Şöyle bakın. Tekrar da yine buradan da yavru döşeyecek. O kadar çok yavru veren bir tür ki. Bunu da çelik aldım arkadaşlar. Artık saksılarımda bile yer yok. Çok çok büyük. Şöyle göstereyim. Çok kocaman. Ee, şöyle bir türüm var. Bakın tırnaklı falan özel tür. Çok çok güzel bir kız bu da. Köklü. Yine şöyle bir türüm var. Tabi bunlar hiç renk almadı bende arkadaşlar. Henüz bebekli falan. Bu da böyle kocaman bir tür. Şöyle Red Ruby'di galiba bu, özel türlerden.
Şöyle, bunu da şampanya diye biliyorum ama bakın kanlanmasına falan muhteşem. Tırnaklı falan bir kız. Çok güzel. Bu da çok büyük arkadaşlar. Şöyle lilipet var yavrulu. Bu da çelik. Çelik aldım. Bir yaprağı bunun da kırıldı maalesef. O kırık yapraklarını temizleyeceğim tabii ki göndermeden. Şöyle bir pikruz var. Bebekli. Kocaman. Şöyle Akalüs arkadaşlar. Bu da bebekli. Kocaman o da. Şu şekilde Spotted Deer var. Bakın. Böyle. Şöyle bebekli. Yine şöyle bir özel türüm var. Bu ismini hatırlayamadım maalesef. Şöyle kocaman da bir kız. Ee, şu pijamalı aynıyım. Bunu da yine çelik aldım arkadaşlar. Zaten e, baharda olduğumuz için çok çabuk kökleneceklerdir. Şöyle bir e, ay bunun ismini hatırlayamadım. Böyle bir şey olabilir mi? Aynıyım. <laughs> Bebekli falan. Bu da çelik. Şöyle e, Aeonium Florenses var. Bakın bu da çok güzel. Bu da çelik ve kocaman. Sonra şöyle bir tütübans var. Şöyle bir ellen. Şöyle bir kocaman bebekli profilika var arkadaşlar. <clears throat> E, şöyle bir yine özel türüm var. Bakın renklenmeye başladı bu. Çok güzel oluyor renklenince de. Şöyle yine e, suyon koydum. Gül şeklinde. Çok güzel. Şöyle bir kalanço türüm var. Verigata olanı arkadaşlar. Bunun renk muhteşem. O kadar güzel oluyor ki renk. Böyle bir tane bundan koydum. Şu şekilde bir adet yine kocaman bundan var. Şöyle bir türüm var. Bunun da ismini şu an hatırlayamadım. Yine şöyle bir özel tür. Şu e, Verigata. E, şu an inanın bunun da ismini hatırlayamadım. Şöyle bir türüm var. <clears throat> Şu da yine özel türlerden arkadaşlar. Bu da harika oluyor. Çok güzel bir tür. Şu da yine Özel türlerden bordo rengini alıyor. Koreli arkadaşlar çoğu. Yeni köklenenler bunlar. E, bu şekilde bugünkü setim de böyle arkadaşlar. Kaçırmayın. Yine isteyen arkadaşlara da tekrardan hazırlayabilirim. Hep özel türlerden oluşacak. E, bu şekilde çok güzel türler koyacağım. sekiz yüz liradan satışta arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.